Güneşin doğmaya hazırlanmakta olduğunu horozlar ilan etmeye başlamıştı bile. Artık yatamazdı. Yanı başında oturdu. Ayrılığın yaklaştığını hisseden gözlerinden damlalar süzülmeye başlamıştı. Horozların söz dinleyeceği yoktu. Halime'nin derdi onlar için mühim değildi. Durmadan peş peşe ötüyorlardı. Bu sesler uyumakta olan bir çift gözü araladı. Baktı. Süt annesini gördü. Kollar ona doğru uzanırken gülümseyen dudaklar, "Anneciğim," dedi. Halime artık dayanamazdı. "Gül yüzlü yavrum benim," diyerek sarıldı, bağrına bastı, ağladı, ağladı. "Neden ağlıyorsun anneciğim?" "Çünkü bugün Mekke'ye, annene gideceksin. Ayrılacağız yavrum. Ama senden ayrılması o kadar zor ki." Kalkıldı, giyinildi. Hazırlık yapıldı, kardeşler öpüştü, koklaştılar. İhtiyar Kıreşek vazifeye çağrıldı. Sallanan ellerin, yaşaran gözlerin eşliğinde yolculuk başladı. Yine gel Muhammed. Seni çok özleyeceğiz. Hiç unutmayacağız ey Kureyşli kardeş. Bu sesler uzaklaşıncaya kadar devam etti. Gitgide sesler duyulmaz oldu. Sallanan eller göründü. Daha sonra açılan bir tepe Sa'd bin Bekir kabilesini perdeledi. Bir daha dönülmeyecekti. Bununla beraber kainata yetecek bir temizliğin ve yüceliğin doldurduğu ruhunda bu kardeşler için vefakarlıkla, sevgiyle süslenen bir köşe daima bulunacaktı. Mekke'nin yukarı mahallesine gelindiği zaman bir işi için kısa bir müddet ayrıldı. Döndüğü zaman Muhammed'i bıraktığı yerde bulamadı. Sağa sola baktı, yoktu. Kalabalık arasında bir ona bir buna çarparak koştu. Sonra birdenbire elini alnına götürdü. "Sakın!" diye inledi.
Bir anda görünen ve anlaşılmadık işler yaparak kaybolan o iki yabancı acaba yine bu yavruya bir iş mi yapmışlardı? Eğer öyleyse Halime'nin yapabileceği hiçbir şey yoktu. Nereden geldiği, nereye gittiği bilinmeyen, bir anda görünen, sonra kaybolan varlıklara kimin gücü yeterdi? Tekrar geldi bıraktı yere, yine yoktu. Çocuğumu gördünüz mü? Nasıldı çocuğun? Şu kadardı, dünyanın en güzel çocuğuydu. Hayır, görmedik. Tekrar başladı koşmaya. O gittikten sonra biri diğerine döndü. Ana oğluna giden yoldur. Bu anadan öyle çocuk mu olur? Her anneye çocuğu dünyanın en tatlı, en güzel çocuğudur bacım. Abdülmuttalip Kabe'nin gölgesinde ikindi serinliği başlayıncaya kadar dinlendikten sonra ağır adımlarla evine yöneldi. Tam kapının önüne gelmişti ki telaşla koşup gelen bir kadın gördü. Bir derdi olmalıydı. Mekke'nin büyüğü olarak o kadınla meşgul olması gerekiyordu. Kadın da onu uzaktan tanımış. "Beni bekle ey Abdülmuttalip" diye seslenmişti. Telaş içindeydi. Yabancı gelmemişti kadın. Yanına gelince "Ben Halime'yim" dedi. "Peki hani torunum?" "Onu arıyorum." Abdülmuttalip sendeledi. Bir eliyle duvara tutunurken "Neler söylüyorsun?" dedi. Halime birkaç cümleyle olanları anlattı. Abdülmuttalip beyninden vurulmuşa dönmüştü. Çabuk topladı kendini. "Amine duymasın" dedi. Daha sonra sağa sola haber saldı. Herkes Abdülmuttalip'in torununu aramaya çıktı. Kureyş'in Haşimi soyundan çıkan ve Seyyidül Mürselin olmak üzere yoluna devam eden sevgili Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Halime'nin bıraktığı yeri neden terk etti? Nereye gitti? Neden tekrar aynı yere gelmedi? Veya geldi de annesini bulamadı? Bu soruların cevabını bilmiyoruz. Pazar dağılıp kimseler kalmadığı zaman havada kararmaya başlamıştı. Amine hala bir şeylerden habersizdi. Mekke'nin yukarı kısmında ellerinde meşalelerle onu aramaya çıkanlar, "Buradayım, ben Abdülmuttalib'in torunuyum" diye bağıran bir çocuğun sesini duydular. Çok geçmeden sevgili torun Abdülmuttalib'in kucağındaydı. "Yavrum, ben Abdülmuttalib'im, deden sana kurban olsun" diyordu. Heyecanı geçen yavru Amine'nin kucağına teslim edildi. O gece Halime Amine'nin misafiri oldu. Son geceyi evinin bereketinin evinde geçirdi.
Halime yolcu edildi. Amine en kıymetli varlığını bağrına bastı. Sevgili yavrusuna kavuşmanın verdiği huzur kalbini doldurdu. Her yönüyle eşsiz bir insan olacağına inandığı bir yavrunun annesi olma duygusu bütün benliğini sarıyordu. Sevgili Muhammed, Beni Sa'd kabilesinden birçok hatıralarla döndü. Annesi, babası, kardeşlerdi, oyun arkadaşları ve komşular. Bu arada insanların bazen bir köşede dikili duran bir taşın karşısında anlaşılmaz hareketler yapmaları da bu hatıralar arasındaydı. Abdülmuttalib'in gönlü rahattı. Torunun günden güne gelişen, günden güne güzelleşen, tatlılaşan hali onu kabına sığmaz etmişti. Görmeden bir gününün geçmesine razı değildi. Kabe'nin gölgesine serilen minderinin üzerine bağdaş kurup otururken yüreğinde bir boşluk hissediyor, ancak Muhammed'in gelivermesiyle geniş bir nefes alıyor, kalbini sıkmakta olan buhranlı hal sona eriyordu. Abdülmuttalip son derece ciddi, vakarlı, ağırbaşlı bir adamdı. O derecede ki oğulları, hatta Mekke'nin ileri gelenleri onun oturduğu mindere oturmaya cesaret edemezler. Karşısında edeple otururlardı. Bazen sevgili torun gelip dedesinin yanına oturmak istediğinde amcaları onu durdurmaya çalışırlar fakat Abdülmuttalip, "Bırakın benim torunumu" der ve bıraktırır, o da dedesinin yanına otururdu. Fil yılının üzerinden 2,5 yıl geçmişti. Temim kabilesinin ileri gelenlerinden Ebu Kuhafe'ye bir oğlunun olduğu müjdesi verildi. Çocuğun adı Abdullah konuldu. Arapların adeti üzere ileride Ebu Bekir künyesi verilecek olan büyük zat işte bu çocuktu. Annesine Ümmül Hayr, hayrın ve iyiliğin anası diyorlardı. Asıl adı Selma'ydı. Birkaç yıl geçti. Sevgili torun 6 yaşlarına geldi. Abdülmuttalip gerçek manasıyla bir şefkat kanadı olmuş, onların her türlü ihtiyacını fazlasıyla temin etmişti. Ancak Amine'nin içinde gitgide büyüyen bir sıkıntı vardı. 6 yılı aşan bir zamandır dul yaşıyordu. Bir gün Abdülmuttalib'e, "İçimde bir sıkıntı var babacığım," dedi. "Neden kızım?" "Bilmiyorum. Ancak kendimi avutamaz oluyorum." Abdülmuttalip başını eğdi. Aksakallı göğsüne dayandı. Bir müddet düşündü. "Şöyle bir seyahat etsen kızım," dedi. "Nereye gideyim?" "Yesrib'e git. Dayılarını görürsün. Hem de..." Abdülmuttalib'in gözleri buğulandı. Amine'nin gözleri de öyleydi. Hem de Abdullah'ın kabrini ziyaret edersin. Amine bu teklifi kabul etti. Sanki ihtiyar Abdülmuttalip ruhunda arzuları okumuş gibiydi. "Ne zaman gidebilirim babacığım?" "Canın ne zaman isterse. O tarafa giden bir kafileye seni emanet edeyim. Gider bir zaman dinlenirsin orada." Bir gün Abdülmuttalip, Yesrib'e gidecek bir yolcu kafilesinin bulunduğu haberiyle geldi. Amine, Zühre kabilesine giderek akrabasıyla vedalaştı. Daha sonra kervanına katıldı. Sevgili oğlu Muhammed'le cariyesi Ümmü Eymen vardı yanında. Yolcuları iki deve taşıyordu. Sabahları erken başlayan yolculuk sıcak bastırıncaya kadar sürüyor, daha sonra güneşin dayanılmaz harareti karşısında mecburi bir mola veriliyordu. İkindi vakti güneşin sararmaya başlaması yola çıkma izni sayılıyor, develer tekrar vazifeye çağrılıyordu. Kumlar üzerinde bata çıka ilerleyen develer, bitmeyen bir sabırla Mekke ile Yesrib arasındaki uzun yolu adımlıyorlardı. Ara sıra develeri gayrete getirmek için söylenen şiirler duyuluyordu. Göz alabildiğine uzanan kumlar üzerinde dikili tek ağaç görülmeden saatlerce gidildiği oluyordu. Bazen birkaç hurma ağacının baş başa verip fısıldaşır gibi toplandığı yerlere rastlanıyor, tepeden uçuşup duran kuşlar görülüyor, bunlar yolculara oralarda suyun bulunduğunu hatırlatıyor. Kırbalar doldurulduktan ve develer sulandıktan sonra yürüyüş tekrar başlıyordu. Yolculuk günlerce devam etti. Güneş defalarca doğup battı. Ve nihayet bir gün yeşil hurma ağaçlarının süslediği bir şehir göründü. "İşte Yesrib!" diye haykıranlar oldu. Yolcuları bir sevinç kapladı. Sevinmekte haklıydılar. Yol boyunca soyguncuların baskınına uğramamışlar, vahşi hayvanlar saldırmamış, ayrıca günlerdir toz toprak içinde ve deve sırtında sarsıla sarsıla devam eden yolculuk sona ermişti.
Şehre girince Amine rastladığı ilk adama, "Neccaroğullarının yurduna gideceğim," dedi. Adam başıyla işaret etti. "Deveni bu tarafa sür." Nihayet Neccaroğullarına gelindi. Mekke'den gelen yolcular sevinçle karşılandı. Neccaroğulları Abdülmuttalib'in doğup büyüdüğü kabileydi. Annesi Selma bu kabilenin kızıydı. Amine geldiğinin ertesi günü bir mezarın başında ağlarken görüldü. Bu mezar Abdullah'a aitti. Bir sabah erkence Mekke'den yolcu ettiği, ardından hazin hazin baktığı Abdullah'ını aradan 6,5 yıl geçtikten sonra işte böyle görebilmişti. Ama gördüğü sadece bir yığın topraktı. Bu toprağın altında da hayatta kalabilmesi için pek çok fedakarlıklar yapılmış olan yiğit ve güzel Abdullah'ın çürümeye yüz tutmuş kemiklerinden başka bir şey yoktu. Hayatta kalması için 100 deve kurban edilen Abdullah. Mekkeli bir kadın tarafından benimle evlenirsen sana 100 deve veririm diye evlilik teklifi yapılan Abdullah. Kainatın efendisinin babası olduğunu öğrenemeden, onun gül yüzünü bir kere olsun göremeden ecel oku atılan zavallı Abdullah burada yatıyordu. Amine kabrin başına diz çöktü. Ne yapacağını, ne diyeceğini bilemeden öylece kaldı. Gözleri mezarın toprağına takılmıştı. Bu haldeyken neler düşündü? Gözlerinin önünden neler geçti? Orada ne kadar kaldı belli değildi. Gözlerinden yanaklarına inen damlaları belki fark etmediği için silmedi. Yahut silmeye lüzum görmedi. Ölen kocası için ağlaması ayıp değildi. Hayatının tam baharında dün diyecek kadar yeni bir evlilikten sonra çıktığı bir yolculuktan dönerken ölmüştü. 6 yılı aşkın zamandır içini kavuran hasret duygusu zaman zaman alevlenmiş, Amine'nin kalbini yangın yerine çevirmişti. Şu anda oturuşuyla, yürüyüşüyle, gülüşüyle, hasılı her şeyiyle kalbinde yaşayan bir sevgiliye ait olan duygular Amine'nin gönlünü yakıyor. Yanan gönülden taşan sızıntılar gözlerinden damla damla akıyordu. Amine mezarın başında ne kadar kaldığını bilmiyordu. Bilse de bir şey fark etmezdi. Ne çarşıda işi vardı ne pazarda.
Döndü, dayılarına geldi. Neccaroğulları mahallesinde çocuklar yepyeni bir arkadaşla karşılaşmanın sevincini duydular. Hoş geçimli, güler yüzlü, tatlı, güçlü kuvvetliydi. Ancak kavgadan dövüşten hiç hoşlanmıyordu. Dövüşen çocukları ayırıyor, barıştırıyordu. Eli yüzü temiz, giydiği elbise temizdi. Mekke'den, Haşimoğullarından gelmişti. Bir gün Amine, sevgili oğlunun neşe içerisinde geldiğini gördü. Onu neşeli görmek yüreğine su serpiyor, içi ferahlıyordu. Onu kucağına oturttu. "Bugün neşelisin oğlum." "Evet anneciğim, yüzmeyi öğrendim." Amine'nin yüreği yerinden oynadı. "Nerede?" "Adi bin Neccar'ın havuzunda. Aman yavrum dikkat et, bir zarar gelmesin." Misafirlik müddeti bir ay sürdü. Bu arada sevgili Muhammed çocuklarla arkadaşlık kurdu. Dayılarının oğullarıyla birlikte Hisar'da oyunlar oynadı. Bir gün Neccaroğullarının yurduna veda edildi. Amine Mekke'ye doğru hareket etti. "Yine bekleriz Amine. Sizi özleyeceğiz. Bizlerden Abdülmuttalib ailesine selam götürün" diyenlerin selamet dilekleri eşliğinde yola koyuldular. Geride kalanlarda tatlı hatıralar vardı. Kimi mahzun yüzlü Amine'den, kimi onun nur yüzlü oğluna hayran kaldığından bahsediyorlardı. Amine bu yolculuktan memnundu. Kocasının kabrini ziyaret etmiş, akrabalarını görmüş, Mekke'ye göre daha hafif bir havası olan Yesrib'de hurma ağaçlarının gölgesi altında, bahçelerde, tarlalarda vakit geçirmişti. Artık Abdülmuttalipleri de çok özlemişlerdi. Birkaç günlük yolculuğun sonu akşama doğru Ebva denilen bir köyde noktalandı. Çünkü Amine'ye bir rahatsızlık çökmüş, bu durumda yola devamının imkansız olduğu anlaşılmıştı. Burada birkaç gün istirahat ederse az çok kendine gelir, yola çıkılabilirdi. Arapların misafirperverliği burada kendini göstermiş, Amine kendine istirahat hakkı tanıyan bir evin konuğu olmuştu. Ancak hastalığının her saat başı ilerlemekte olduğu görülüyordu. Ümmü Eymen, Amine'nin yanında bir şeyler yapabilme ümidiyle fakat çaresizce bekliyor, gül yüzlü yavrusu Muhammed'i de içi acıyla dolu halde yavaş yavaş ışığı sönmekte olan talihsiz anasına bakarak neticeyi yanık bir yürekle bekliyordu. Ev sahiplerinin tecrübesi, Ümmü Eymen'in çabası, nur yüzlü yavrunun yanık yüreği kaderin çizgisini değiştiremedi.
Amine, gitgide canının boğazına geldiğini hissederken, başucunda mahzun yüzüyle gözlerinin içine bakan yavrusuna döndü. Onu kendine doğru çekti. Artık zorlukla kıpırdayan dudaklar onun gül yüzlerini buldu. Onun mübarek kokusu fersiz ciğerlerine doldu. Mecalsiz kollarıyla göğsüne bastırdı. Allah'ın her çeşit nimetinin ve rahmetinin en büyük temsilcisi olan, dünyanın ve ahiretin sultanı, nebiler serveri olan bu yavruyu dünyaya kendi getirmiş ama onu doyasıya bağrına basamamış, doyasıya sevememişti. Halbuki ona kendisinden daha yakın, onun üzerinde kendisinden daha çok hakka sahip olan hiç kimsenin varlığı düşünülemezdi. Son defa gördüğüne inanarak baktı, baktı. Daha sonra içinden gelen duygular, titrek kelimeleri beyitler halinde dilinden dökülmeye başladı. Ey çekilen dehşetli okundan Allah'ın lütuf ve yardımıyla yüz deve karşılığında kurtulan zatın yavrusu. Allah seni mübarek ve devamlı kılsın. Eğer rüyada gördüklerim doğru çıkarsa, sen celal ve ikram sahibi Allah tarafından Ademoğullarına helal ve haramı bildirmek üzere peygamber olarak gönderileceksin. Sen teslimiyeti, deden İbrahim'in dinini gerçekleştirmek için gönderileceksin. Allah seni milletlerle birlikte devam edip gelen putlardan, putperestliklerden kurtaracak, alıkoyacaktır. Her yaşayan ölür. Her yeni eskir. Her yaşlanan göçüp gider. Her çok olan tükenir, fani olur. Evet, ben de öleceğim. Fakat daima anılacağım. Çünkü temiz, dürüst bir evlat doğurdum. Ardımdan hayırlı bir hatıra bırakıyorum. Daha fazla devam edemedi Amine. Nefesi tıkanıyor, alnına terler birikiyordu. Artık dönüşü olmayan bir yolun sonuna vardığını, son adımlarını atmakta olduğunu kesin olarak anlamıştı. Hiçbir zaman doyamadığı oğluna bakmak istedi gözleri. Zorlukla, güçlükle birkaç saniye bakabildi. Daha sonra derin bir nefes hayatını düğümledi. Vücudu cansız, hareketsiz kaldı.
Ümmü Eymen'in çığlıkları öksüz kalan yavrunun ağıtını birbirine karıştırdı. Amine'nin vazifesi insanlığın saadet rehberini, rakipsiz sultanını karnında taşımak, dünyaya getirmekti. Bunu yapmış fakat dünyası zindan olmuştu. Daha evlendiği yılda kocası ölmüş, daha sonra onu bağrına basmanın sevincine ermişken bu defa ölüm meleğini karşısında bulmuştu. Ahireti ne olacaktı? Nasıl bir neticeyle karşılaşacaktı? Gönül onu cennet nimetleri arasında görmek ister. Ancak bu sorunun gerçek cevabı konusunda söylenenler eski hesaptan öteye geçmeyecektir. Bu konuyu onun Habibi Ekrem'ine anne yapan Yüce Allah'a bırakmak en doğru, en ihtiyatlı yoldur. Gül yüzlerine yağmur gibi gözyaşı dökülen yavru Ümmü Eymen'in kollarında buldu kendini. Onun şefkati sardı. Çöl denilmeye layık bir kum deryasının ortasında kendilerini insanlık namına misafir eden bir ailenin evinde annesini kaybetmek, onu yabancı toprakların koynuna bırakmak ve ayrılmak kolay şey değildi. Amine, Ebva köyünün kumlu topraklarına gömüldü. Bu acı sahne nur yüzlüye pek ağır geldi. Annesinin üzerine atılan topraklardan daha ağır baskılar altında kaldığını hissetti. Ve daha sonra acı yolculuk başladı. Aydınlığa Doğru isimli programımızın 7. bölümünü dinlediniz.